Merhaba boğalar ve yükselen burcu boğa olanlar. Ocak 2024 burç yorumlarımıza hoş geldiniz. Evet sevgili boğalar, yıl başlarken oldukça meraklı bir ruh hali içindesiniz. Oğlak mevsimi sizi her zaman geleceğin neler getireceğini düşünmeye teşvik ediyor olacak. Ve önümüzdeki birkaç hafta size fikirlerinizi paylaşmanın umut verici fırsatlara yol açabileceğini de hatırlatacak. Kova burcu sezonu ay ortasında başladığınızda odak noktanız kariyeriniz ve üzerinde çalıştığınız hedefler olacaktır. Yay burcundaki Merkür'ün gerilemesi daha doğrusu 1 Ocak'ta sona erdi. Bazı finansal gecikmeler atlattıysanız veya borcunuzu ödeyemediyseniz artık bütçe yoluna girmeye başlayacak. Ayrıca geçmişinizdeki bagajları da salıvermeye ve kendinize veya bir başkasına af dilemeye hazır hissediyor olabilirsiniz. Aynı gün ilişkiler gezegeni Venüs, bağlılık gezegeni Satürn'e kavuşum yapıyor olacak. Umduğunuz bir tür mali destek reddedilebilir ya da gecikebilir. Arkadaşlarınızda veya topluluklarınızda da sert gerçekler ortaya çıkabilir. Çok iyi bir gün değil ama geçecek. Şimdi 4 Ocak'ta aksiyon ve hassasiyet gezegeni Mars'ın Oğlak Burcu'na geçmesiyle zihniniz çok daha çevik, çevik bir hale geliyor. Zamanınızı yeni bir şeyler öğrenmeye, uzmanlığınızı paylaşmaya veya seyahat etmeye harcıyor olabilirsiniz. Kendinizi, fikirlerinizi ve inançlarınızı geniş çapta paylaşırken bulursanız hiç şaşırmayın. İnandığınız şeyler için ayağa kalkmanın mevsimi geldi sizler adına. Şimdi 9 Ocak'ta Oğlak Burcu'ndaki Mars'la Balık Burcu'ndaki Satürn birleşince verimli bir ittifak kurabilirsiniz. Geleceğe yönelik fikirlerinizden bazıları da gerçeklikteki yerini buluyor olabilir. Şimdi 11 Ocak'ta Oğlak Burcu'ndaki yeni ay sizi uzun vadeli düşünmeye teşvik edecek. Heyecan verici bir gezi planlıyor olabilirsiniz. Yeni bir konuyu çalışıyor olabilirsiniz veya bakış açınızda bir değişiklik yaşıyor olabilirsiniz sevgili boğalar. Geleceğe yönelik önemli konuşmalar da yine bu dönem başlayacak. 12 Ocak'ta Oğlak Burcu'ndaki Mars'la Boğa Burcu'ndaki Jüpiter kavuşumu da sizden yana şansın olduğunu söylüyor. Bu önünüze cesaret verici haberler ve fırsatlar getiren verimli bir gün olabilir. Merkür gerilemesi sona ermiş olabilir ama iletişim gezegeni hala gölge döneminde. Merkür 13 Ocak'ta Oğlak Burcu'na yeniden girecek ve 1 Aralık civarında başlatılan konuşmalar tekrar gündeminize gelecektir. 19 Ocak'ta Yay burcundaki Venüs, Balık burcundaki Neptün'le karşı karşıya geldiğinde dedikodular ortaya çıkabilir. Özellikle yakın bağlantılarınızla ilgili sırlar açığa çıkabilir. Ama gerçek ile kurguyu ayırt etmek zor olacak. Bazı tanıdıklarınızın karanlık yönleriyle de karşılaşıyor olabilirsiniz. Bu aynı zamanda önemli bir mali taahhüt veya yatırım yapmak için en iyi gün olmayacaktır. Güneş 20 Ocak'ta Kova burcuna giriş yapıyor ve Kova burcunun 2024 sezonu boyunca yeteneklerinizin sergilemesi yönünde bir desteği olacak. Önümüzdeki haftalarda daha fazla tanınma söz konusu. Yine bu arzularınızın peşinden gitmek için uyumlu bir zaman. Nüfuz sahibi insanlar sizi desteklemeye istekli olacaktır. Bu nedenle zam isteyebilirsiniz ya da yeni bir işe başvurabilirsiniz. Eğer viral olmayı hayal ediyorsanız çok şanslısınız, onu da söyleyeyim. Güç ve takıntı gezegeni Plüton aynı gün Kova burcuna geçiş yapıyor. Bu kariyeriniz ve kamuoyundaki itibarınızla ilgili ilişkilerinizi dönüştürecek 20 yıllık bir döngüyü ifade eder sizin adınıza. Alanınızda veya işinizde daha fazla yetki ve nüfuz kazanıyor olabilirsiniz. Ama aynı zamanda hayatınızdaki toksik dinamiklerin de kendini göstermeye başladığını göreceksiniz. Unutmayın, özgünlüğünüz ilk etapta tanınmanızı sağlayan şeydir. Kimse sizin parıltınızı karartamaz. Uyum gezegeni Venüs 23 Ocak'ta Oğlak Burcu'na geçerek mutlu haberleri size getirecek. Önümüzdeki haftalarda insanlar düşüncelerinize, fikirlerinize ve sunumlarınıza daha açık olacaktır. O yüzden bundan en iyi şekilde yararlanmalısınız. Bekarlar ayrıca kendilerini her zamanki tipi olmayan bağlantıları keşfetme konusunda istekli bulabilirler ve çiftler de entelektüel düzeyde daha fazla bağlantı kuruyor olabilirler. 25 Ocak'ta Aslan Burcu'ndaki dolunay özel hayatınızda büyük bir değişim beraberinde getiriyor olacak. Taşınabilirsiniz, evinizi yenileyebilirsiniz, ailenizle değişiklikler yaşıyor olabilirsiniz. Bu aynı zamanda geçmişten gelen ve herhangi bir şekilde sınırlayıcı hissettiren bağlardan kurtulmak için uyumlu bir zaman. İyi taraftan bakıldığında kişisel veya profesyonel bir hedef gerçekleşebilir. 27 Ocak'ta Oğlak Burcu'ndaki Merkür ve Mars gökyüzünde aynı noktada buluştuğunda çok güzel kararlar aldığınızı fark edeceksiniz. Bugün sözleriniz çok kısa ve öz olabilir ama doğrudan net bir konuya değiniyor olacaksınız. Yine sınır koymak gerekebilir ama yeni bir projeye başlama konusunda çok daha kararlı ve istekli olacaksınız. Şimdi Ay 28 Ocak'ta Oğlak Burcu'ndaki Venüs'ün Boğa Burcu'ndaki Jüpiter ile birleşmesiyle olumlu bir notla sona erecek sizin için. 12 Ocak civarında Mars'ın Jüpiter'le kavuşmaya başladığında şimdi bir şeyle ilgili güzel haberler alabilirsiniz. Bu arzularınızı hayata geçirmek ve gelecek yıl için ne kadar çok şeyi sabırsızlıkla beklemeniz gerektiğini hayret etmek için çok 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 olumlu bir gün olacak sevgili boğalar. Evet, güzel bir ay sizleri bekliyor esasen. Ocak ayı burç yorumlarımız bu kadar. Şubat'ta yine görüşeceğiz tabii ki ama ne yapıyorsunuz? Videomuzu beğeniyorsunuz ve kanalımıza abone oluyorsunuz.